Merhaba, Mecidiyeköy senin, mikrofon benim.
Kaçamazsın.
Beşiktaş'tayım. Ben Nazım Çelik.
Kaçamazsın. Nazım'la gerçekler sokakta.
Gel bakalım bugün kime ne sorduk?
Nazım'la gerçekler sokakta.
Sorularıma ne cevap verecekler? Başlıyoruz. ABD başkanı olduğun sabah ilk iş ne yaparsın?
Ne yapabilirim ki?
Savaş çıkarttım abi.
Hani bütün ülke şeylerini çağırın, barış yapalım diyorum.
Karıyla kızla gezerdim abi.
Ekonomiyi düzeltirdim.
Ama denize giderim ya.
Tabii ki ilk iş kalkacağım. Şöyle sosyal medyaya bakacağım.
İlk iş zam yapardım.
İlk iş olarak enflasyonu düşürürdüm abi.
Halkı selamlardım.
Evet. Ama hangi başkan? Trump mı?
Zenci olan Obama.
Türkiye'ye karışmayacağım, yok.
Kahvaltımı yaparım güzel bir şekilde. Sonrasında milletime selam veririm. Bu kadar, başka bir şey yok.
Selam verin millete bakalım.
Merhabalar. <laughs> Selamlar.
Abi ben Türkiye'ye yardım yaparım.
Çin devlet başkanı oldun. İlk ne yaparsın sabah?
Amerika'ya savaş açarım. ABD başkanı olsam Elon Musk'ı kovarım. Doge Doge diye diye etti Bitcoin'in içine.
Sabah ilk iş ne yaparım? Dora'yı başbakan yaparım.
Olmayın, olsam da Allah bela ABD başkanı küfür ederim.
Ağzı bozuk ama yüreği temiz.
Kahvaltı. Abi kahvaltı yaparız ya.
Kahvaltı yapılır abi, ne yapacağız?
İlk iş ekonomiyi düzeltmek uğraş. Ha ABD. Suriye'yi bombalarmışım öyle diyorlar.
Abi ilk İsrail alırım.
Hiç düşünmedim ya.
Gerçekten ABD başkanı istedi kendini.
Bütün Türklere vize veririm hepsine.
Ben tekrar
Çalışmam.
Abi ben Filistin'e bağış yaparım.
Abi ben ilk kahvaltımı yapardım. Ondan sonra bir zam yapardım.
Biraz dinlenmeye çekilirim.
Ben ilk uyandığımda abi zaten Yahudilerin yarısı zaten hükümete baş kaldıracağı için istifa eder.
Meksika sınırını açardım.
<clears throat> Meksika sınırı değil de Kolombiya'da abi uyuşturucu kısmını şey yapardım ya yasallaştırırdım daha doğrusu.
Sabah kalktın, ABD başkanısın, ilk iş ne yaparsın?
Batırmak. Abi Amerika.
Airplane gideceğim.
Gitti. Şu an sabah ilk iş ne yapacak ABD başkanı? Sabah uyandı, ilk iş ne yapacak?
Aa, ben mi? Ben war. I will start to war.
Savaş diyor.
Üçüncü Dünya Savaşı çıkacak o.
ABD başkanı olsa 3. Dünya Savaşı geliyor.
Evet, ben Hitler.
Valla güzel kahvaltımı yaparım. Ondan sonra Güneşime bakarım.
güneşime bakarım. Bir duş alırım.
Sonra abi giderim.
Alanya'da.
Denize giderim abi.
Doları 1,5 lira yaptım.
Türkiye'de değil mi?
Aynen.
Kimsesiz fakir çocuklara tur düzenlerim. Ağzıma sokmasan şöyle şöyle. Hangi kanal?
Savaşmayacağız. Ulan sevişmek kötü bir şey değil ki yavrum.
5 dakika görünmez olsan ne yapardın?
Abi ben kuyumcuya girerdim. Öyle çalardım.
Abi ben tüm sevmediğim insanları döverdim abi valla.
Ne yapardım? Abi çok zor sorular soruyorsun, korkuyorum ya.
Banka soyardım.
Aynen evet, banka soyabilirdim mesela, çok mantıklı. Ya da gidip arkadaşlarımın cebine falan da alırım böyle.
Kim arkamdan konuşuyorsa yanına giderim. Para çalar.
Motor çalabilirim bir tane. Pahalı bir motor çalabilirim.
Kimsesiz yere ormana giderim, kafa dinlerim.
Hiçbir şey yapmam. Kim görecek? Kim görecek?
Bir bankanın içine girer para soyardım abi.
10 dakikada çıkar mıydın?
Çıkardım abi. 5 dakika soyardım, 5 dakika kaçardım.
Abi her gün bir bankayı soyarım. Saat 5 veya 6.
10 dakika yetmez abi. 7-24. <laughs> Görünmez olacak.
Abi zengin olmaya çalışırdım ya.
Banka soyardım abi ya. Para lazım.
Abi mesela sınavdaysam 5 dakika görünmezsem herkese bakarım direkt, ondan sonrasında kendimi yükseltirim yani. Sınavların notlarımı yükseltirim yani.
Abi neler yapmam ki? 5 dakika içinde
Banka soyarım.
<laughs> Ne bankası? Direkt Kawasaki bayisine gider. Oradan bir şeyler yürütürüm çaktırmadan.
Türkiye bütün yoksulluklardan kurtardı.
5 dakikada.
Evet efendim. İmkanım olsa.
Banka soyardım. Parayı bulmam lazım.
Abi araba çalardım ya. Abi ben de araba çalmaya giderim.
Banka soygunu.
Yurt dışında gördüğüm şeylerle iyi şeyleri değiştirmek isterdim.
Görünmez olmuş olsam fakirlere yardım ederim.
Görünürken yapamıyor muyuz?
Görünürken yapamıyorsun. Yapanlar da olmuyor.
Yani iyilik yaptığımızı kimse görmeyecek maşallah ya.
Ne yapmazdım ki abi? <laughs> Abi bankanın direkt şeyine girerdim. O kasaların olduğu yer var ya, oraya girerdim abi. Bankaya giderim. Banka soyarım.
İş Bankası ve Garanti Bankası güvenliği arttırın. F-35 olsan ilk nereye dalarsın?
Amerika'ya.
İsrail abi.
Ukrayna.
Afganistan.
Abi Amerika'yı dalarım.
İkiz Kuleleri de
Abi kuyumcuya dalarım, soyarım kuyumcuyu.
İngiltere'den başlarım.
Uzaya dalarım herhalde.
Yere doğru değil, yukarı doğru.
F-35 neydi?
F-35 var, savaş uçağı.
Ha, ilk nereye dalardım? İsrail'e dalardım herhalde. If you have that plane, you know, warplane. Yeah.
War? Yeah, I said Israel. Israel, aa. Kırgızistan.
Kendi memleketine mi
Hayır, Kazakistan'da o da Kırgızistan.
He, onların şey ya.
Şaka şaka. İsrail, İsrail.
Hiçbir yere dalmam.
Kendimi infilak ederim.
Aynen öyle.
Abi ben buraya dalarım abi.
Beşiktaş'a dalarım.
Evet abi.
Kızlara mı dalacağım?
Olabilir abi. Ne denk gelirse.
Yok, hakaretler değil. Direkt Sakarya'ya dalarım. Nedense Sakarya'yı seviyorum.
Abi ben kendi okuluma dalarım.
Amerika'ya dalarım abi.
Ağrı'ya dalarım abi. Ağrı.
Abi bir şey söyleyeyim.
Konya'nın tam Reyhan'ın evine dalarım.
Bilemedim ya. Nereye dalalım?
Dalamıyorum. Ben dalacak kimse yok.
Dalış problemimiz var.
Abi Hindistan'da.
Biz de almıyoruz.
İsrail bu arada.
Diyarbakır'a. F-35 araba mı uçak mı?
Bir şey var, savaş uçağı.
Ha, savaş uçağı.
Mesela eski sevgilinin kafasına iner mi?
Ha, ben konum olarak düşünmüştüm, ülke olarak.
Yok yok, şey var. F-35 uçaksın, nereye dalar?
Suriye.
Beyaz Saray'a dalacak, Beyaz Saray'a.
Nereye dalarım? Amerika'ya.
Blurleyecek misiniz ismini? Ama kafasına insin böyle, iyice girsin böyle kafasına.
Amerika.
<laughs> Rusya abi. İsrail'e dalarım.
Amerika'ya komple giderim. İsrail'le beraber.
İlk mi? Amerika'ya.
Rusya. Rusya?
Amerikan asker şeyi var ya abi, yeri ismini unuttum. Oraya dalardım.
Düşman cephesine.
İsrail abi.
F-35 ne abi?
Savaş uçağı var ya.
Allah abi ilk köyüme indirdim onu.
Sakin bir şekilde köylüler F-35'i görsün.
Eski sevgilimin kafası.
Ibiza'ya dalardım abi.
Eğlenme, tatil zamanı geldi. Çevirmeden polisten kaçar mısın?
Kaçarım abi.
Tabii kaçarım abi ama eğer polis arabalıysa kaçarım, motorluysa kaçamam.
Kaçma.
He, o zaman kaçarım tabii ki de.
Mecbur abi.
Kaçmam abi ya. Ben de asker olmak istiyorum. Polis olmak istiyorum. Yok abi.
Kaçmam.
Evrak eksik. Büyük ceza yiyeceğim.
Olsun yerim daha, o zaman daha kötü olur kaçarsam.
Kaçarım.
Kaçarım ben de abi direkt.
Asla kaçmam. Devletten kaçış olmaz.
Direkt kaçarım abi.
Abi ben direkt bir selam çakar öyle kaçarım.
Kaçmam.
Helal olsun. Giderim.
Ne memuru Alkol Bey?
Ondan sonra
Kaçarım.
Abi kaçarım.
Kaçarım abi. Her türlü kaçarım.
Ceza niye yiyelim? Kaçarım tabii.
Kaçarsın abi tabii, ne yapacaksın? Altındaki motoru bağla ama.
Kaçarız. Eksik olsa dahi kaçmam. Her zaman 18 yaşındalar abi.
Kaçarım. Yakalayamazlar.
Salak mı?
Yok kaçmam, kabul ederim suçumu.
Kaçmam, gereken neyse onu yapsın.
Kaçmam ben hiçbir daim. Nereden dönersen dön dönek derler.
Kaçmam. Şu an itibariyle evet, şu an. Şu an askerim.
Beşiktaş'tayım. Elon Musk mı yoksa mübarek Nihat Hatipoğlu mu?
Nihat Hatipoğlu abi. Nihat Hatipoğlu tabii abi.
Elon Musk kim lan?
Elon Musk.
Ben de abi Elon Musk. Elon Musk abi.
Elon Musk abi.
Nihat Hatipoğlu diyorum, kendi memleketim nasıl olsa.
Bizden olsun, bizden olsun.
Bizden olsun yani.
Elon Musk.
Dini programlaştırılıyor Ramazan'da.
Elon Musk.
Nihat Hatipoğlu ya.
Yani ahireti kurtarır.
Elon Musk.
Elon Musk.
Abi Elon Musk. Nihat Hatipoğlu.
Cennet garanti Nihat Hatipoğlu.
Nihat Hatipoğlu.
Elon Musk abi ya.
Nihat Hatipoğlu.
Nihat Hatipoğlu.
Elon Musk ya.
Elon Musk abi ya.
Musk abi.
Elon Musk.
Musk abi. Nihat Hatipoğlu abi. Şüphesiz. Ramazanlarımızın vazgeçilmezi.
Nihat Hatipoğlu.
Rihanna mı yoksa Aleyna Tilki mi?
Rihanna.
Aleyna Tilki.
Rihanna abi. Rihanna.
Rihanna.
Rihanna. Hemen değişirim. Hemen değişirim.
Aleyna Tilki ya.
Rihanna.
Rihanna.
Rihanna ya.
Aleyna Tilki.
Hülya Avşar.
Sezen Aksu.
Rihanna.
Rihanna'yı ne yapacağız?
Müslüm Gürses.
Bir günlüğüne bir ünlüyle yer değiştirsen kim olurdu?
Brad Pitt falan olurdu galiba. Arda Turan.
Necati Şaşmaz'la değiştirmek isterdim.
Ben Sabancılardan biriyle ya. Sabancılar.
Ben de Hande Erçel diyeyim.
Cristiano Ronaldo.
Brad Pitt.
Sedat Peker. Ebo. Güzel Çavo. Cristiano Ronaldo.
Tadiç abi. Tadiç. Elon Musk.
Şöyle söyleyeyim.
Bu akşam karar verecek.
Abi. Ne olsun dur düşüneyim. Deha Tuzcu.
Abi Ronaldo olmak isterdim. Abi ben Neymar isterdim.
Abi ben Messi isterdim, Messi.
Ronaldo. Rafa Silva abi.
Sentrası.
Osimhen.
Wow. Kim? Sanırım Blackpink'ten Jennie ya da Rihanna? Ne alaka bilmiyorum ama.
Blackpink. Kim olurdu? Ben. <laughs> Bir günlüğüne bir günlüğüne yer değiştirsem. Kim olurdu bir günlüğüne bir günlüğüne yer değiştirsem?
Yok mu ya?
Sen kendi fikrini söyleyeceğim burada.
Harbi Brad Pitt'le falan değiştirirdim.
Yalın ya. Abi hangi ünlüyle? Bülent Ersoy'la. <laughs> Ben onu yer değiştiririm. Güzel bir insan abi. Seviyorum.
Doğru söylüyorsun. Çağatay Ulusoy da olabilir. Ünlüyle. Ünlü. Kim var ünlü lan? Bizim olan. Şener Şen.
Yani.
Hangi ünlüyle? Türk olarak mı? Türk.
Uzaylı
Türk olarak mı, yabancı olarak mı? İkisi de olarak. Jean-Claude Van Damme mı?
Çok önemli, bir dakika. Dilan Polat ya.
Sedat Peker.
Ali Koç'un yerine geçmek isterim. Anında istifa ederim.
Ben ünlü bir insana özenmem.
Ronaldo ile yer değiştirdim.
Ahmet Kaya.
Serdar Ortaç.
Beşiktaş'tayım. Hangi ünlüyle evlenirsin?
Adını bilmiyorum ama şey, Son Yaz'da oynuyor ya. Son Yaz'da da Kenan İmirzalıoğlu. Akgün Kartaş.
Sedat Peker.
Evli ya.
Tamam o. <laughs> Abi bekar ünlü mü arıyormuş?
Şey. Kadının ismini unuttum ya. Afra Saraçoğlu.
Benim manita var abi. Ona girmeyelim. Benim manita da ünlü sayılır.
Sevgilimle.
Hadise. Hadise. Hadise.
Filiz Akın.
Aleyna Tilki olsun ya.
Selena Gomez.
Merve Cin.
Kenan İmirzalıoğlu söylesem sıkıntı olur mu acaba?
Yok, Kıvancın kalbi kırılmaz ya.
Kırılmaz değil mi? Kıvanç artık alınma, kusura bakma ama böyle yani.
Aa, kim biliyor musunuz? Ama o famous ya. O şey influencer. Benim imkansız crush'ım var da Atahan diye bir çocuk var o.
Dua Lipa.
Hadise abi. Çağatay Ulusoy ile evlenirim. Karı olsun. Hadise diyeyim.
Bayağı yaşlı değil mi?
Yok abi ya.
Karar vermeye çalışıyor. Çok var çünkü.
Abi zengin bir tane bulurum, onunla evlenirim.
Zengin olsun. Ya şey önemli değil.
Aynen.
Para için her şey yapar mısın?
Yani tam her şey değil de yine yaparım.
Yapar. Kadınların fantezilerine hazırlıklıyım diyor yani.
O Melike Şahin.
Devam. Hadise gençlerin favori evlenilecek kadın o adayı. Beni şaşırttın Hadise.
Gizem Sevinç. Savage. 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 Savage.
Hadise.
Abi Dua Lipa. Dua Lipa. Adrenalin abi.
Hadise.
Spider-Man aktör Tom Holland.
Oo, evet, tamam.
Georgina ile evlenirdim.
Hadise ya. Hadise, hadise. Hadise net abi, hadise. Abi ne diyorsun ya? Hadise bir başka ya.
Hadise 100 oldu.
Serenay Sarıkaya.
Çok. Allah var, Türkiye'de çok güzel kadın.
Bekar olsaydın hangi ünlüyle evlenirdin?
Bekar olsaydım hangi ünlüyle evlenirdim? Abi sen öyle bir sorular soruyorsun ki ya. Ver bizi hayatımızı kararttın.
Hepsi.
10 dakikalık bir şey için vallahi hayatımızı kararttın ya. Vallahi kesiyoruz. Kesiyoruz burada.
Bekar olsaydın hangi ünlüyle evlenirdin?
Burak Özçivit.
<laughs> Abi şu an mesela. Yoksa yengemiz aşık mısın?
Tabii Burak Özçivit'i seviyorum ben. Öyle. Evlenmesek de öyle yan yana da otursak olur yani.
Eşine aşık.
Yok değil.
Aşk mı özgürlük mü?
Özgürlük. Özgür olmasak buraya gelemeyiz mesela.
Yani o kadar özgür. Yani evden çıkayım bu kadar.
Tabii kadınlar baskıya gelemiyor.
Peki.
Arkadaşlar sosyal medya hesabım Eren Can Müzik, Mami Biten Tabelanın.
Hanımla mı tatile gitmek istersin yoksa sevgilinle mi?
Seni çok özledim aşkım. Geliyorum bu cuma, yok salı günü geliyorum.
Karımla giderdim. Yok hanımla giderdim.
Sevgilimle gitmek isterim.
Cesur cevap için teşekkür ederim. Ben de yakacak, kendim de yakacak. Sabah kalktın, kedice konuşuyorsun. Sadece kedi dilini konuşabiliyorsun. Arkadaşlarınla nasıl konuşuyorsun?
Miyav.
Dayı miyav miyav derdim.
Sürekli odamı topla falan filan.
Miyavlayarak.
Kapatalım abi. Dükkanı kapatıp gidiyorum. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutma. Bir sonraki sokakta görüşmek üzere. Hoşça kal. Sevgilin var mı? Neden?
Neden olsun ki? Sınava hazırlanıyorum.
Yusuf.
Nasıl bu kadar farklı tarz olabiliyorsun?
Allah vergisi.
Ne zaman karar verdin farklı olacağım diye?
Doğduğundan beri.
En bariz farkın nedir?
Saçlarım diyebilir miyiz?
Saçlar, gözlük, dişler. Allah yaratmış ya. Oho! Evet, evet, evet.
17 yaşımda saçımın bu halde olduğunu fark ettim.
Görüyorsun. Gerçekten kaçamazsın diyeceksin, tamam mı?
Gerçeklerden kaçamazsın.
Gerçekler sokakta! Nazım'la gerçekler sokakta!
Gel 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 gel. Gel abi gel abi gel abi gel gel gel. Al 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 gel gel gel. Hoş geldiniz.
Nazım'la gerçekler sokakta.
Bu. Parayı bulmam lazım.
1, 2, 3.
Nazım'la gerçek sokakta.
1, 2, 3.
Kaçamazsın.
Karşımızda hanımefendi var. İyi akşamlar diliyorum Türkiye.
Selamlar Türkiye, nasılsınız?
Pardon, soruyu bir daha alabilir miyim?
F-30, 35 uçaksın. Nereye dalacaksın?
Kaçamazsın.
Kaçamazsın.
Öyle bir şey yapmam bu arada.
Konuşuyor muyuz?
Abi bir şey soracağım.
Yok abi ben
Biraz çeksek. Anlaşmalı bir şekilde.
Alkış. Hepsi siyasi.
Ben ottan bir sene denetim yedim. Her hafta cuma günü bildiğin gibi imzaya gittim. Çok karşıyım buna. Ot serbest kalması lazım.
2, 1, 2, 3, 4. Alkış kıyamet.
Başka bir şey.
Teşekkür ederim. İşim bitti. <laughs> Mesai bitti.
Kapatıyor musun? Kayıt.
Hem cinslerimizi yakacak değiliz. Havadan iniyor mikrofon. Müdür abi geldi. Aranjör. Münir abi merhaba, hoş geldin. Beşiktaş'ta ne yapıyorsun?
Burada stüdyomuz var, prodüksiyon firmamız burada. Hemen şu üstte.
Beşiktaş'ta ne işin var? Sen Taksim'de olman lazım.
Aşkım Beyoğlu'nda bıktık artık dedi. Ne oldu? Bu da çok... Ay bu ne kadar utangaç.
Abi baksana ki ben.
Beşiktaş'ta dünya çapında bir gezginleyiz.
Merhaba, merhaba. İsim Cumhur ben, Keseli Kanguru diye biliyorlar. Abi durdur bir ya. <laughs> Bir durdur.
Evet, atıyor.
Burada benim TikTok hesabım var. Melike 3 tane iyi bir. Takip ederseniz çok sevinirim. Çok güzel içerikler üretiyorum. Teşekkürler.
Maşallah, maşallah. Ne ayak? Bir bak bakalım ne ayak.
Bir ona bir bakmam lazım benim.
Hiç güven vermedi.
Bakayım hemen.
Avukatımız yanımızda bu arada.
Neyse, saçmaladı. Evli misin? Hayır. Sevgilim var mı? Hayır. 1, 2, 3.
Nazım'la gerçekler sokakta.
1, 2, 4.
Nazım'la gerçekler sokakta.
Kaçamazsınız.
Bir kaldı içimde.
Söylemem gizlerim. Ben sana soru soruyorum.
Türkiye'deki insanlar yani bunu şey yapamıyor. Hiç.
Sen niye konuşamıyorsun abi?
Dur nereye gidiyor? Bir
Yeter yeter. Benim ağzım çok küfür.
Ya olsun. Ağzı bozuk ama yüreği temiz.
ABD başkanı oldum.
Çok yakınlaştırdın abi.
100 insanın 99'u mutsuz. Kırro vara, devara, devara. Merhaba, tu çavani. Memleket kuderi.
Sürüç, Ambara Meram.
O iptal, bu yayınlanmayacak. Başka bir cevap ver. F-35 olsan. Diyeceksin
Sen niye hep savaştan bahsediyorsun baba?
Gene yaktı başımı. Kendi de yakacak, ben de yakacağım.
Valla ikisi de değil, ikisi de dini kullanıyor.
Biri teknolojiyi, biri de dini kullanıyor diyor. Diyor, o diyor. Bak ben demiyorum.
Bunu yayınlamıyorum değil mi?
Merhaba ablamız, mübarek ablamız hoş geldin.
Merhaba.
Memleket nere?
Kayseri.
Kayseri. K'leri söylemiyor musun?
Sakız var.
Sakız olduğu için K'leri söylemiyor. Kayseri diyor.
Kayseri. Düzenlerim. Ağzıma sokmasan şöyle şöyle. Hangi kanal?
Yeşilçam'ın aktörü geldi. Ne Bulut'tu? Aras Bulut muydu? İsim neydi?
Tahsin. Tahsin.
Tahsin Bulut, Yeşilçam'ın efsane eski aktörlerinden biri, jönlerinden biri abimiz. Pazar günü kimse konuşmak istemiyor. Hristiyanlar da pazar günü konuşmak istemedikleri için kiliseye giderler.
Göndermiş. 2, 3.
Beşiktaş'tayım. Beşiktaş'tayım.
Karanfil kokuyor, cigaram cigaram dağlarına. Şimdi kick sadece. Herkes söylesin. Karanfil kokuyor, karanfil dağlarına. Karanfil kokuyor, cigaram cigaram dağlarına bahar gelmiş memleketime. Arkadaşlar sosyal medya hesabım Eren Can Müzik, Mami bir tane tabela alın. Benzeyen her şey gibi erirken avuçlarımda ben onu Şöyle Beşiktaş. Hoşça kal. Olacaklar sensiz olsun.
Sen hiç görmedin, sonu baştan yazılmış bitik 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 kelimelerim. Sen hiç görmedin, baştan böyle yazılmış yok kimsesi, kimsenin, hiç kimsenin. Sen öyle sana benzeyen her şey gibi biriken avuçlarımda ben yıkılıyor. Hoşça kal.
Olacaklar sensiz olsun.
Daha durmam.
Boşluklarında ben
unutuyorum.
Hoşça kal. Olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklarında ben
unutuyorum. Eyvallah.